Herkese merhaba değerli Video İmparatorluğu takipçileri, ben Özkan. Bugün sizlerle birlikte gene Vine'lara devam edeceğiz. İlkokul, ortaokul ve lise, buna göre şeyler yapacağız arkadaşlar. Vlogumuzu yapacağız. İsterseniz şimdi videoya geçelim. Ee, like'lara çok ihtiyacımız var. Hadi arkadaşlar. Arkadaşlar ne ya? Abone ve like'lara abanın. İlkokul. Amca bana bir tane çikolata verir misin? Tamam oğlum, al, seni kıyamam, al, para benden olsun. Bu seferki benden olsun. Güle güle görüşürüz. Ortaokul. Selamun aleyküm abi. Şundan bana bir tane kola ver de ya, alayım bir tane abi ya. Bakayım. Abi o benim bu altı liraymış, bende üç buçuk lira var. Geri kalanı ben sana yarın veririm abi ya. Sen yine de ver. Bizim hesaba yazarsın sen. Lise. Selamun aleyküm abi. Bana şuradan bir tane enerji içeceği de ver abi ya. Oğlum ilk önce parayı bir ver, ben sana sonra vereyim. Amca git ya. Zaten dükkanda da bir şey yok. Allah Allah. O kadar da paramız da yok yani, çok pahalı satıyorsun. Giderim bir dakika şuradan, inerim aşağı. Markete giderim. Oradan alırım ya. Burada aldığım bir tane alırsam orada giderim üç dört tane alırım ya. Git adama bak ya. Arkadaşlar burada videomuzun sonuna gelmiş bulunuyoruz. Beğendiyseniz like atmayı, daha çok böyle kalıcı takipleşmek istiyorsanız da abone olmayı unutmayın ve aşağıdan da bildirimleri açın. Ee, videolarımıza böyle bir yeni eklemeler için e, aşağıda yorumlara yazın. Ne tür bir, ne tarz vlog mu? Sonra Survivor mu yapalım? Bunları siz karar verin. İsterseniz oyun videolarımı çekelim. Siz karar verin. Dediğim gibi like tuşuna abone. Görüşürüz.